Türkiye genelinde 70 bini aşkın motorlu araç satıcısı bulunuyor. İkinci el araç ticareti yapanlar için yetki belgesi zorunluluğuysa sektörde olumlu karşılandı. Yeni dönemde yetki belgesi şartıyla tüketici mağduriyetlerini sona erdirmek ve yetki kaybının önüne geçmek hedefleniyor.
İkinci el araç alım satımlarında yetki belgesi zorunluluğu 1 Eylül itibariyle resmen başladı. Buna göre yetki belgesi olmayanlar bir yıl içinde en fazla 3 tane araç satabilecek.
Kurallara uymayanlara araç başına 5.000 lira ceza kesilecek. Devam edilmesi durumundaysa ceza katlanarak artacak. Söz konusu yönetmelikte ikinci el araç ilanı veren firmaların ilanlarında yetki belgesi numarasına ve belgedeki işletme adı veya ünvanını kullanması zorunlu hale geldi. Bu kapsamda verilen ilanlarda tüketicileri yanıltıcı bilgi ve belgelere yer verilmeyecek. Yükümlülüklere uymayanlara para cezası uygulanacak, hatta yetki belgeleri iptal edilebilecek. İnternet sitelerinde ve otopazarlarında kendilerini motorlu araç satıcısı olarak tanıtıp araç satışı yapan, dolandıran kişiler için de uzmanlar. Bu işi merdiven altı yapan kişiler sigorta şirketlerinden pert kayıtlı araçları hasarlı alıp tamir ederek vatandaşlara satabiliyor. Aynı şekilde kilometresi yüksek araçları kilometresini düşürerek satıyorlar. Vatandaşlarımızın aracı satın aldığı şahsı bir daha görme şansı olmuyor. Yetki belgesi olan kişilerden ve yeterliliği bulunan yerlerden araç alındığında en ufak bir problem yaşandığı takdirde insanlar karşısında muhatap bulabilecek, aldığı aracı iade etme şansı olacak, tüketici mağduriyetleri son bulacak, insanlar yetkili satış merkezlerine güven duyacak şeklinde konuştu.